Oğuzhan Asiltürk'ün e, vefat etmesi ve şimdi bu denklemin çok belirleyici bir aktörü olarak devrede olmuyor olması bu operasyonu e, sıkıntıya sokar. Çünkü burada senin de yine söylediğin gibi sayısal öneminden çok oradaki hava önemliydi. Ve hatta böyle Oğuzhan Türk bu hamleyi yaparken bir yandan kendi konumunu da yükselten işte milli görüş lideri filan diye kendini isimlendiren bir pozisyona da yükselmeye çalışıyordu yani sadece getireceği oy değil getireceği prestije yüklenen bir şey vardı bir taraf vardı En azından bunun artık pek mümkün olamayacağını düşünebiliriz ama zaten, aslında Temel Karamollaoğlu'nun senin işaret ettiğin gibi Akşener'le görüşmesi tabii ki e, sembolik bir anlam taşıyor ama bu sürecin içerisinde zaten e, açıkçası Saadet Partisi'nin ve özellikle Temel Karamollaoğlu'nun bu Cumhur İttifakı e, hamlesine çok yakın durmadığı pozisyonunu epey önceden ilan etmese bile... E, Muhalefet bloğuna yakın çizdiğini görüyoruz. Şimdi de büyük ölçüde böyle bir yörüngeye doğru ilerleyecek ve bu geçen işte adını koyalım da da konuştuk seninle geçen hafta da konuştuk. Şimdi bu muhalefet bloğunun biraz ortaklık zeminini çizmeye çalışan. Bir takım metinler de ortaya çıkmaya başladı. İşte ilki HDP'nin belgesiydi ama şimdi yine diğerleri arasında da Millet İttifakı ve Millet İttifakı'na katılma olasılığı olan diğer partilerin de bir takım ortak çerçeve metinleri hazırlama çabası içerisinde olduklarını öğreniyoruz, duyuyoruz.